Tüketici hakları ile ilgili yaşadığım örnekle işe başlayayım. yüz otuz bin kilometre turbo ve partikül filtresi değiştirdiler, yüz bin lira tutuyor. Bu tamir parasına ülkemizde otomobil, otomobil alınırdı. Tüketici hakem heyetine başvurdum, otuz bin liranın üzerindekilere bakamadıklarını belirttiler. En azından bunları güncelleyin. Tüketici araç muayene ücreti de beş yüz liraya aşmış durumda. Geciktikçe para yazmaktadır. Araç egzoz ölçüm muayene ücreti de bir dakika sürmekte, yüz on lira yazmaktadır. Araç periyodik muayene ücreti dışında yetkili servis bakıma girince bakım on bin lirayı bulmaktadır. Sigortalar, trafik sigortaları eklenince araç sürücüleri perişan etmektedir. Zorunlu şartlar dışında araç bakımı dahi yapılmaz oldu. Satış sonrası servis hizmetleri tüketici için tam ekonomik darbeye dönüştü ve giderek ülkemizde kazaların bir nedeni de bundan oluşmaktadır. Bir denetim ve müdahale neden yok? Ve bu süreç seyrediliyorsa demek ki artışlar bakanlıkça da doğal mı karşılanıyor? Sayın Bakan, kooperatifler açısından da kaç kooperatif tasfiye halindedir? Kooperatif üyelerin haklarını kim koruyacaktır? Bu alan tam bir bataklıktır ve kooperatif hak sahibi üyeler korumasız durumdadır. Sayın Bakan, Turkualite Türk imajı oluşturulması ve yerleştirilmesi amacıyla oluşturulmuş ilk ve tek marka destek programı olarak açıklanmıştı. iki bin altı yılında başladı. Bu süreçte desteklenen Türk şirketlerin bazıları yabancı ülke şirketlerine satıldı. Böylece Türk şirket e, olmaktan çıktı. Ancak Türk markası olmaktan çıkan ürün için destek devam ettiğini Sayıştay raporlarına yansıdı. Soru açık. Türk firması iken destek alıp yabancı şirkete satılan Türk markası yaratmak için verilen toplam destek tutarı nedir? Yabancı ülke tarafından satın alınan kaç şirkete marka destek ödemesi sürdürülmüş, ne kadar destek ödemesi yapılmıştır? Yabancı ülke şirketi çoğunluk hissesine sahip ya da satın aldığı Türk şirketi marka desteğinden yararlanan yabancı ülke şirketi sayısı ve yararlandığı toplam tutar bugüne kadar nedir? Yabancı ülke şirketlerine satılan Türk şirketleri ürünleri aynı zamanda Türk firması ürünleri içinde rakip olduğuna göre bu bağlamda verilen desteklerin geri alınması söz konusudur. Sayın Bakan, tedarik programlarının yoğunlaşması, ham madde bulmak isterken bazı firmaların yurt dışında dolandırılması kamuoyuna yansıdı. Piyasa ortalaması altında fiyat taahhüdü üzerine anlaşılan özellikle bazı Çin firmaları peşin ödeme veya avans verip dolandırılan kaç firma başvurusu alınmıştır? Ülkemizde aktif faaliyet gösteren toplam kaç ticaret şirketi ve ticari işletme bulunmaktadır? Son beş yılda kapanan işletme sayısı kaçtır? Ülkemizde elli kişiden fazla işçi çalıştıran ticari işletme sayısı ne kadardır? Yurt dışından ithal getirilen ürünlerin kaçı ülkemizde ithalatına izin verilmeyerek iade edilmiştir? Ülkemizde iki bin yirmi iki yılında kaç canlı hayvan ithalatı gerçekleşmiştir? Lop ya da karkas et ithalatı nedir? iki bin yirmi iki yılında ne kadar ayçiçeği, ham yağ, buğday ve arpa ithal edilmiştir? Arz açığı bulunan yirmi bir üründen iki bin yirmi iki yılında yapılan ithalat nedir?
Marketlere kartel cezası kesintisi yaptınız, piyasa kontrolü diye piyasaya sundunuz. Ama serbest piyasa ekonomisinde marketlere gidip de fiyat yönünden ceza yazmanız olası değil. Bu durumda kartel cezası adı altında bir ceza geliştiriyorsunuz. Kamuoyuna da serbest piyasa ekonomisinde fiyatlar için ceza yazılacağını neden açıklamıyorsunuz? Türkiye, çünkü Türkiye şeker fabrikalarının fiyatlandırmasında özelleşen fabrikaların fiyatlarına müdahale edilemez diye madde konmuş. Bu durumda onların serbest piyasada istediği fiyatta ürün satması, raftaki fiyata sizin müdahale etmeniz çok gerçekçi bir olgu olmadığını düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra biraz evvel belirttiğim gibi daha önce arz açığı bulunan ürünlerle ilgili soru önergeleri veriyoruz. TÜİK'e adres gösteriyorsunuz. Oysa TÜİK'te güncel veriler yok. Yani iki bin yirmi iki yılının ilk on ayında ne kadar ürün geldiğini sorduğumuzda o güncel veriler yansımıyor. Sonuçta onlar da sizden, bakanlıklardan bu bilgileri alıyorlar. Neden bunlara vermekte imtina ediyorsunuz? Kamuoyunun doğru bilgilenmesi lazım. Doğru bilgi olduğu zaman da onunla ilgili değerlendirme yapılabilir. Dahilinde işleme rejimi kapsamında örneğin ne kadar ürün geliyor? altı bin yedi yüz liradan gelen buğday dört bin iki yüz elli liradan sanayiciye veriliyor. Sanayici de yurt dışına un ve makarna sattı diye bununla övünüyorsunuz. Buradaki kamu zararını bu ihracatlardan düşüyor musunuz? Toprak Mahsulleri Ofisi bu bağlamda zarar ederken çiftçiye gerekli desteği vermiyor. Gübrede sürekli ithal edeceğiz. Neden buğdayda yapılan sübvanse gübrede yapılmıyor? Üreticiler bu konuda neden desteklenmiyor? Ticaret anlamında yurt dışına gönderilen ürünlerden ne kadar da geriye geldi? Bunları da açıklarsanız memnun olur. Bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.